Yüzyılı deviren Türk futbolunda son çeyrek yüzyılda önemli başarılar yaşadık. Bu dönemde ülkeye ilk kez kupalar gelirken A milli takımda arka arkaya birçok turnuva tecrübesi yaşadı. Zaferlerin geldiği, beklentilerin yükseldiği bu yıllarda hayal kırıklıkları da eksik olmadı. Bunlardan bazıları var ki taraftarların aklından asla çıkmadı. Gençler Birliği Valencia, Mustafa Özkan atılmasaydı. Ersun Yanal yönetimindeki Gençler Birliği iki bin iki iki bin üç sezonunu Beşiktaş'ta Galatasaray'ın ardında üçüncü sırada kapattı ve sonraki sezon ülkemizi UEFA Kupası'nda temsil etme hakkı kazandı. Gençler Birliği ilk turda Premier Ligi altıncı sırada bitiren Tugay Kerimoğlu'nun formasını giydiği Blackburn Rovers'ı üç bir ve bir birlik skorlarla eledi. İkinci turda rakip Portekiz Ligi'nin üçüncüsü Sporting oldu. Ankara'daki bir birlik skorla Portekiz'e giden temsilcimiz kırk dört, kırk beş ve kırk sekizinci dakikalarda bulduğu gollerle sahadan üç sıfır galip ayrıldı. Üçüncü turda bu kez rakip daha önce kupayı iki kez müzesine götüren Parma'ydı. İtalyanlar gol bile atamadıkları eşleşmede bir sıfır ve üç sıfırlık skorlarla elendiler. Gençler Birliği adeta bir tarih yazarak Avrupa'nın iki numaralı kupasında son on altıya kaldı. Son üç yılda Şampiyonlar Ligi'nde iki kez final oynayan, bir kez de La Liga şampiyonu olan Valencia sıradaki rakipti. Ankara'daki ilk maçta Kırmızı Siyahlar güçlü rakibine karşı da kalesini gole kapatıp bir sıfır kazandı. Mart ayına Real Madrid ve Barcelona'nın önünde lider giren Rafael Benitez yönetimindeki Valencia'ya karşı alınan galibiyet Avrupa'da büyük ses getirdi. İki hafta sonra Mestalla stadındaki rövanşta Gençler Birliği maçın üçte ikisinde de gol yemedi. Valencia'nın altmış dördüncü dakikadaki golüyle İspanyollar öne geçti. Ancak oyun yine de dengedeydi. Ta ki Mustafa Özkan'ın bitime bir dakikala ikinci sarıdan gördüğü kırmızı karta kadar. Maçın normal süresi bir sıfır bitti ve uzatmalara geçildi. Saha, seyirci ve bir kişi fazla oynama avantajına sahip olan Valencia otuz dakikalık uzatma süresinde bir gol daha bulup turu atlayan taraf oldu. Gençler Birliği tarihi bir fırsattan olurken İspanyollarsa sonraki turlarda Bordeaux, Villarreal ve Marsilya'yı saf dışı bırakıp kupaya uzandı. Beşiktaş-Lyon, Fabri topu uzaklaştırsaydı. Şenol Güneş yönetiminde bir önceki sezonu şampiyon tamamlayan Beşiktaş, iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda da fırtına gibiydi. Ligde üst üste ikinci şampiyonluğa koşan siyah beyazlılar, Şampiyonlar Ligi'nde ise beşinci maçlar sonunda namağluptu. Son hafta Kiev deplasmanındaki hakem skandalı eşliğinde gelen ağır yenilgiyle Beşiktaş grubu üçüncü sırada tamamlayıp rotayı Avrupa Ligi'ne çevirdi. Playoff turunda grubu ikinci sırada bitiren İsrail temsilcisi Hapoel Beersheva kolay lokmaydı. Beşiktaş hiç zorlanmadan son on altıya kaldı. Bu turdaki rakip Olympiakos oldu. Deplasmandaki bir birlik beraberliğe iç sahada müthiş bir seyirci desteği önünde alınan dört birlik skor eşlik etti. Bu galibiyet siyah beyazlara tam on dört yıl aranın ardından Avrupa'da çeyrek finalin kapısını açtı. Kura sonucunda Beşiktaş Fransız temsilcisi Lyon'la eşleşti. Deplasmanda bir sıfır öne geçen Kara Kartal için her şey kusursuz gidiyordu. seksen üçüncü dakikada gelen Lyon golüne rağmen şartlar hala Beşiktaş'ın lehineydi. Ancak bu golden yaklaşık yetmiş saniye sonra Fabri inanılmaz bir hata yaptı. Altı pas çevresindeyken etrafını sarmış üç Lyon'un olmasına rağmen topu uzaklaştırmak yerine çalım atmayı denedi ve başarılı oldu. Ancak sonra topu ayağından çıkarmadı ve golü kalesinde gördü. İstanbul'daki rövanşı iki bir kazanan Beşiktaş, seri penaltı atışları sonucunda yedi altı kaybetti ve müthiş geçirdiği sezonda yarı final oynama fırsatını kaybetti.
Galatasaray Hamburg, Meira satılmasaydı. yedi Ekim iki bin altı günü toplanan UEFA İcra Kurulu iki bin dokuz Avrupa Finali'nin Şükrü Saracoğlu Stadyumunda oynanacağını duyurdu. Bu, iki bin beş Şampiyonlar Ligi finalinden sonra Türkiye'nin ikinci kez bir uluslararası finale ev sahipliği yapacağı anlamına geliyordu. iki bindeki tarihi başarının ardından bir kez Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayan Galatasaray sonrasında bir duraklama dönemine girdi. Bu uzun sessizlik kaderin bir cilvesi olacak, finalin ülkemizde oynanacağı iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda bozuldu. Sezona tarihinde ilk kez Şampiyonlar Ligi önelemesinde kaybederek başlayan Sarı Kırmızılılar yola o günkü adıyla UEFA Kupası'nda devam etti. İsviçre temsilcisi Bellinzona'yı iki maçta da geçen Galatasaray o dönemki format gereği beş takımında yer aldığı grup aşamasına yükselme hakkı kazandı. Grubu ikinci sırada bitiren Sarı Kırmızılı ekip son otuz iki turunda Bordeaux ile eşleşti. İlk maça Mihail Skibbe ile çıkan takım Ali Sami Yen'de Kocaelispor'a karşı alınan beş ikilik mağlubiyetin ardından Alman antrenörün görevine son verdi. İkinci maçta takımın başında kulüp efsanesi Bülent Korkmaz vardı. Sabri'nin ayağından gelen son dakika golüyle dört üç kazanan Galatasaray son on altıya yükseldi. Bu turdaki rakip Hamburg oldu. Almanya'daki ilk maçta alınan bir birlik skor Galatasaray çeyrek finalin kapısını araladı. Rövanşa Galatasaray büyük bir stoper kriziyle çıktı. İlk maçta kırmızı kart gören Emre Aşık, sakat olan Servet Çetin ve Emre Güngör Galatasaray'ın stoper rotasyonundaki eksiklerdi. Ayrıca devre arasında cazip bir teklif alındığı gerekçesiyle savunmanın lideri olan Fernando Meira satılmıştı. Sarı Kırmızılar bu yüzden ikinci maça stoperde Kewell'la çıktı. Her şeye rağmen temsilcimiz kırk sekizinci dakikada iki sıfır öne geçti. Taraftarlar yavaş yavaş Kadıköy'deki finali düşlemeye başlamıştı. Fakat son yarım saatte artan Hamburg baskısıyla beraber savunmadaki defolar ortaya çıktı. Bu sürede üç gol bulan Almanlar çeyrek final biletiyle İstanbul'dan ayrıldı. Fenerbahçe Benfica. Baroni penaltıyı kaçırmasaydı. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayarak taraftarlarını unutulmaz bir heyecan yaşatan Fenerbahçe, beş yıl sonra benzer bir turnuva hikayesi daha yazdı. Şampiyonlar Ligi elemelerinde Spartak Moskova'yı geçemeyen takım Avrupa Ligi'ne katıldı. A E K Limassol, Gladbach ve Marsilya'nın da bulunduğu gruptan lider çıkan takım playoff turunda Bate Borisov'la eşleşti. Sadece bir golün çıktığı yüz seksen dakikadan gülerek ayrılan taraf Fenerbahçe oldu. Son on altı turunda rakip Çek Cumhuriyeti temsilcisi Viktoria Plzen'di. bir bir ve bir sıfırlık skorlar Sarı Lacivertleri tarihinde ilk kez bu kupanın çeyrek finaline taşıdı. Çeyrek finalde Lazio ile eşleşen Fenerbahçe yetmiş sekizinci dakikadan sonra bulduğu gollerle maçı iki sıfır kazandı. Rövanşta bu avantajını kullanan Kanarya bir birlik skorla Galatasaray'ın ardından bu kupada yarı finale yükselen ikinci temsilcimiz oldu. Rakip daha önce Avrupa Kupalarında dört defa final oynayan Portekiz temsilcisi Benfica'ydı. Kadıköy'deki ilk maça müthiş başlayan Fenerbahçe bir türlü golü bulamadı. İlk yarının uzatma anlarında penaltı kazanan Sarı Lacivertliler Baroni'nin kullandığı atıştan yararlanamadı. üç topun direkten döndüğü ve bir penaltının kaçtığı maçta gol yine direğe çarpan bir topla geldi. Egemen'in kafa vuruşu Fenerbahçe'nin Lizbon'a önde gitmesini sağladı. Rövanşta bir birlik eşitliği yakalayan Sarı Lacivertliler deplasman golü kuralı sayesinde büyük bir avantaj elde etti. Ancak Cardozo'nun ayağından gelen iki gol peri masalını bitirdi. İlk maçta kaçan penaltı bir Türk takımının ikinci kez Avrupa'da final oynamasına engel oldu. Almanya Türkiye sekiz eksik olmasaydı.
İlk Avrupa Futbol Şampiyonası tecrübesini bin dokuz yüz doksan altıda yaşayan Ay Yıldızlılar turnuvayı golsüz ve puansız kapattı. dört yıl sonraki turnuvada bu kez gruptan çıkmayı başaran milliler son sekizde Portekiz'e takıldı. iki bin dördü boş geçen takımımız Euro iki bin sekiz biletini son maçta Bosna Hersek'i yenerek elde etti. Türkiye grupta iki ev sahibinden biri olan İsviçre, Çek Cumhuriyeti ve Euro iki bin maceramızı sonlandıran Portekiz'le eşleşti. Portekiz mağlubiyetiyle kötü başlayan turnuvanın grup aşaması mucizevi bir şekilde gelen İsviçre ve Çek Cumhuriyeti galibiyetleriyle güzel bitti. Turnuva tarihinde ikinci kez gruptan çıkan millilerin rakibi sonraki yıllarda dünya futboluna damga vuracak Hırvatistan oldu. Normal süresi ve yüz on sekizinci dakikası sıfır sıfır geçilen maçta Slaven Bilic'in çalıştırdığı Hırvatlar bitime bir dakika kala üstünlüğü ele aldı. Gol sevinci hem sahada hem de tribünlerde yarı final kutlamalarına dönüştü. Ancak yabancı basının Comeback Kings, yani geri dönüşün kralları dediği futbolcularımızın son bir sözü daha vardı. Semih Şentürk'ün yüz yirmi artı ikideki golü Hırvatları adeta yıktı. Seri penaltı atışlarının sonucu daha başlamadan belliydi. iki bin iki Dünya Kupası'ndan sonra bir kez daha yarı finale kalan A millilerin başında büyük bir sorun vardı. Turnuva boyunca çok sayıda oyuncu sakatlanırken sağlam kalanların bazıları da Hırvatistan maçında cezalı duruma düştü. Grup aşamasında çok iyi bir sezon geçirip Galatasaray'la şampiyonluk yaşayan stoperler Emre Güngör ve Servet Çetin turnuvayı kapattı. Takımın en büyük kozlarından Nihat Kahveci de çeyrek finalde sakatlanarak turnuvaya veda etti. Portekiz karşısında sakatlanan Emre Belözoğlu ise yedek kulübesinde yer alsa da kalan maçların hiçbirinde forma giyemedi. Çek Cumhuriyeti maçında Koller'e kafa atıp iki maç ceza alan Volkan Demirel'in yanı sıra bir önceki maçta Emre Aşık, Arda Turan ve Tuncay Şanlı sarı kart cezalısı durumuna düştü. Yarı final maçına Almanya on iki, Türkiye ise sadece beş yedek oyuncuyla çıktı. Neredeyse tamamı yedek oyunculardan kurulu kadrosuyla Türkiye, tam kadro olan Almanya'ya doksanıncı dakikada yediği golle üç iki yenildi. altı yıl sonra ikinci kez bir turnuvada finalin kapısından dönen milliler, bu kadar oyuncusundan mahrum kalması tarih yazması işten bile değildi.
Destekleriniz bizim için önemli. Videoyu beğendiyseniz ve bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun.